Merhaba Tamindir takipçileri.
Merhaba arkadaşlar.
Haftanın mobil oyunlarıyla yine sizlerleyim. Yanımda Can var.
45 bölüm olmuş arkadaşlar.
Aynen.
Dile kolay. Bugün sizlerle 45. 5 mobil oyunumuzu paylaşacağız.
Bir de bonusumuz var mı bu hafta?
Bonusumuz yine var bu hafta arkadaşlar.
Bonus seviyoruz arkadaşlar.
Hatta bir sürü bonusumuz var. İnceden bahsedeceğiz.
Öyle mi?
O yüzden lafı daha fazla uzatmadan ilk oyunumuzla başlıyoruz. İlk oyunumuz Fortress Legends arkadaşlar.
Strateji oyunu.
Aynen bir strateji oyunu. Sıradan strateji oyunlarında olduğu gibi bir kaleniz var. Kalenizin içerisinde böyle geliştirebileceğiniz birçok binanız var.
Stratejiler geliştiriyorsunuz.
Dediği gibi stratejilerinizi de yine bu kalenin içerisinde geliştiriyorsunuz. Düşmanlarınıza saldırıyorsunuz. Düşmanlarınız size saldırıyor. Gel git, gel git.
Dövüşüyorsunuz, savaşıyorsunuz.
Bu arada savaş sahnelerinde kahramanınız var bir tane. Kahramanınızla düşman üstünü paramparça ediyorsunuz. Ve düşmanınızın kahramanını da yendiğiniz zaman savaşı kazanmış sayılıyorsunuz. Oldukça eğlenceli bir oyun, denemenizi öneriyoruz.
İkinci oyunumuz The Fear. Türk yapımı bir oyun olduğu için hemen bayrakları as abi böyle. As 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 her yere bayrakları asıyoruz.
Oyunun adından da anlaşılabileceği gibi arkadaşlar, oyun bir korku oyunu.
Evet. Ama gerçekten korku oyunu. Biraz grafikler Minecraft <laughs> seviyesinde ama yani sesler süper.
Aynen. Önemli değil arkadaşlar, çünkü bu tarz oyunlarda önemli olan size verdiği hissiyat, ortam, atmosfer. Hani korkudan altınıza
<laughs> Altınıza bakabilirsiniz arkadaşlar korkudan.
<laughs>
Çünkü sıkıntılı birazcık.
korkudan altına bakmak da yeni bir terim arkadaşlar.
<laughs>
Videonun altından indirebilirler.
Sizi
Evet, videonun.
aynen videonun altından indirebiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Oyunda nasıl anlatayım size? Eski eşini akıl hastanesine yatırmış, yeniden evlenmiş, ailesiyle yaşayan bir amcamız var.
Max Payne? Değil. <laughs>
<laughs> Bir dur gözünü seveyim ya, bir dur anlatayım ondan sonra gir trolleme. Oyunda bu amcamızın eski karısı ruh hastası olduğu için bununla ilgili böyle sıkıntılı bir gülme lan, olayın özü bu.
Tamam.
Adamın eski karısı ruh hastası, akıl hastanesinde.
Evet. Evet. Duvarlarda da öyle ipucular var. O ipucularını takip ipuçlarını <laughs> ipuçlarını işte okuyorsunuz arkadaşlar.
İpucular var. İpucular var.
O ipuçları size ne yapmanız gerektiğini söylüyor.
Altınıza bakmak istiyorsanız arkadaşlar bu oyunu oynuyorsunuz.
Evet. <laughs>
Korku oyunlarından hoşlanıyorsanız The Fear tam size göre. Sıradaki oyunumuza geçiyoruz o zaman.
Bu Steppy Pants diye bir oyun. Yürüyen pantolon diyebiliriz <laughs> Türkçesiyle.
Panto Adam. Bu oyun arkadaşlar daha önce iOS'ta vardı.
Palto adam.
Hatta şuradan videosunu izleyebilirsiniz. Sizin için daha önce incelemiştik.
Şuradan da olabilir. Bence buradan izlesinler abi.
Tamam, oradan da izleyebilirmişsiniz. Oyun arkadaşlar
Oyunda arkadaşlar bir karaktersiniz. Yerde beyaz beyaz böyle bölümler var.
ben takıldım ya, sen anlatmaya devam et. Peki.
Evet.
Arkadaşlar ben şey diyecektim ya, Android yeni geldi diyecektim. iOS'ta vardı ama.
Evet. iOS'ta vardı. Android'e yeni geldi. Burada yerdeki beyaz kaldırım mı diyelim, ne diyelim? Kaldırım taşı. Yani belediye yaparken arada boşluk bırakmış. O ayağınızı o boşluklara takmamaya çalışın. Oyun bu. Bu kadar.
Sen anlatsan güzel oluyor.
Bu kadar. Oyun bu kadar arkadaşlar. Ama güzel beceri oyunu. Biraz da sinir ediyor. Sinir eden oyunlar.
Zaten dediğimiz gibi arkadaşlar çok konuşmaya gerek yok. Hani demiştik ya videodan izleyebilirsiniz. İzleyin, oradan oyun hakkında daha çok bilgiye sahip olacaksınız. iOS'taydı, Android'e de geldi. Sıradaki oyunumuza geçiyoruz.
Sıradaki oyunumuz Logic Traces. Bu da yine beceri oyunu.
Aynen bir beceri oyunu arkadaşlar.
Küpler var. Küplerin üstünde
Küplerin üzerinde rakamlar var. Bu rakamlar küplerin etrafında ne kadar ilerleyebileceğinizi gösteriyor. Amacınız tüm küpleri ve üzerlerindeki rakamlara uygun olacak şekilde oyun ekranını kaplamak.
bir araya getirmek.
Oyun ekranını tamamen kaplamayı başarabilirseniz sonraki bölümlere geçerek devam ediyorsunuz. Gayet zevkli, eğlenceli bir oyun. Hani boş zamanlarınızı değerlendirmek için denemenizi öneriyoruz.
Sıradaki oyunumuz Flick Soccer 2017. Yenilendi. Grafikleri biraz daha güçlendirildi. Yeni yeni bölümler geldi.
Yeni bölümler gelmiş karşımıza. Bildiğiniz üzere arkadaşlar bir futbol oyunu ama oyunda ne yapıyorduk? Sıradan bir futbol oyunu değildi bu. Belli pozisyonlar içerisine giriyorduk. Bu pozisyonlar free kick olabiliyordu veya uzaktan şut atmamız gereken pozisyonlar oluyordu.
Evet.
Şutumuzu atıp gol.
Atmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Ama tabii önünüzde engeller var. Bu yeni...
Ne engel var mesela?
Abi önünüzde baraj var. Abiler bu şekilde duruyor. Şu şekilde bak.
Neden o şekilde mesela?
Çünkü biliyorsun erkeklerin orada sıkıntıları olabilir top gelirse. O sebepten <laughs> dolayı barajda elleri önde duruyor.
Tamam geç, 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 kapat. Oyun arkadaşlar bir futbol oyunu, Oğuzhan yine cıvıttı.
Soruyor, <laughs> cevap veriyor sen de.
<laughs> Hemen sıradaki oyunumuz olan Snaky Squares'a geçiyoruz.
Sineki yeni nesil yılan arkadaşlar. Bu 33 10 severler için muhteşem.
Aynen. 33-10 değil, 32-10'la başladı bu macera.
Evet.
32-10'la başlayan macera arkadaşlar biliyorsunuz yılanı alır böyle döndürür döndürür döndürür. Döndürür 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 deyince niye bir gülme geldi?
Evet. <laughs> Döner geldi aklıma o yüzden.
Döner geldi.
Ankara döneri geldi aklıma o yüzden.
Eminim döner gelmiştir. Arkadaşlar bu oyun bildiğimiz sıradan yılanı bir sonraki aşamaya taşıyor.
3 boyutlu yılan.
3 boyutlu yılan, aynen karelerin üzerinde oynuyoruz. Olabildiğince yine önümüze gelen ne denir artık onunla?
Yem.
Yemleri yiyerek böyle yılanımızın boyunu uzatıyoruz, uzatıyoruz, uzatıyoruz. Oradan oraya sallanıyoruz.
Çektikçe uzuyor arkadaşlar.
Ve aynı zamanda sürekli olarak yeni bölümler biz uzadıkça önümüze geliyor. Buralardan devam ediyoruz gibi bir durum söz konusu.
Evet. Yılan özleyenler için tavsiye ediyoruz.
Bu bonus oyunda arkadaşlar, 6.
Evet.
oyunda. Bir de arkadaşlar bu hafta hani ücretli diye sizlere tanıtmadığımız iki oyunumuz daha var. Bunlardan bir tanesi Deus Ex Go'ydu.
Diğeri de Mr. Robot.
Evet, bu iki oyun da oldukça popüler oyunlar ama ücretli diye özel olarak bunları tanıtmayacağız. Yine de denemek isteyen arkadaşlar varsa bağlantıdaki linkler yardımıyla bu oyunları da deneyebilirler.
Belirtmek istedik.
Bu hafta sizler için seçtiğimiz 5 oyun, 1 bonus ve 2 ücretli. Bunlar da eğer ki videomuzu beğendiyseniz, sormak istediğiniz bir soru varsa veya oyunlarla ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa ve de şöyle bir durum söz konusu.
Bonus. Beğene basmayı, yorumlardan yorum bırakmayı,
Videolarımıza herkesten önce ulaşmak istiyorsanız ve kanalımızı bizleri severek takip ediyorsanız
abone olmayı unutmuyorsunuz.
sonraki videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.
Hoşça kalın.